Evet arkadaşlar.
Evet.
Neredeyiz? Nerede olabiliriz?
Hastanedeyiz.
Hastanedeyiz. Neden hastanedeyiz abi? Çünkü gripim.
Çünkü baba hasta yani.
Yani grip değilim de atlattım gibi çünkü yoğunluk gidiyor yavaş yavaş. Ama karıcığım
<laughs> Lito dikkat et.
buralarda da salgın olduğunu bildiği için babacığım gel bu tarafa kayarsın ya.
Lito.
Gel. Buralarda da salgın olduğunu bildiği için benim aşkiletam pimpirikli olduğu için yaklaşık 4-5 gündür de koronavirüsünü okuduğu için dedi ki ya dedi. Mesela diyorum ki burnum akıyor diyorum. Diyor ki ilk önce burna diyor yerleşiyormuş diyor.
Yeme yeme.
Pis o pis gel. O kar yenmez. Hadi gidelim. İşte burna yerleşiyormuş diyor. Diyorum ki ya diyorum boğazlarım ağrıyor diyorum. Diyor ki aa boğaza doğru iniyormuş diyor. Öyle okuyor çünkü şu anda koronavirüsü bayağı bir revaçta olduğu için. Gel babacığım oğlum hadi biraz yürüyelim hadi şöyle biraz.
Hadi anneciğim.
Gel babuşko. Şu tarafa geç. Bak karlar pis. Bir daha yağsın öyle yiyeceğiz. Ondan sonra bak gördün mü?
Bunlar pis. Tut şu elini.
Sonra Lito da ishal. Allah korusun. Diyor ki Lito'yu gösterelim diyor. O arada da diyor baktırırız diyor. Yani anladınız mı abi? Yani aman diyeyim. Hasta hasta olmayın. Grip olmayın. Normal bir grip. Geliyorsunuz burada başka şeylere yoruluyor yani.
Ya burada burayla alakası yok. Şu anla alakası var. Şu an
Eh sen bir iki güne hasta olursun.
<laughs> ya olabilirim.
Bir grip mrip. Bir grip merip olursun Allah korusun.
O zaman ben de işte kendimi hastaneye götürürüm.
Ya grip bu ya.
Aşk yetem işte grip gibi o da başka belirtileri yok ki.
İlk mi olacağım diyorsun yani Allah korusun.
İnanmıyorum bana. Ne?
İlk mi olurum diyorsun yani.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Şüpheleniyorsun ama değil mi benden?
Senden <laughs> şüphelen. Allah'ım ya Rabbim ya. Manyak adam.
Abi nasıl bir devire geldik? Nasıl bir şeye geldik biz? Anlamadık gitti ya. Yani bu dünya nereye gidiyor arkadaşlar? Göster. Lito da burada doğdu arkadaşlar bu arada.
Buradayım.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar Lito da burada doğdu.
Şu yoldan da şöyle bizim eve çıkılıyor zaten.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar yani durum bu şekilde. Yani öyle bir dünya düzenine girdik ki. Gel kucak. Ne kucağı yürü. Ev şurası.
Tamam ya baba.
Koş koş kar alacağız şimdi yerden.
Tamam.
Ha bak.
<laughs>
Bak git arabanın oradaki karlar temiz. Hadi yürü. Yani öyle bir zamana geldik ki arkadaşlar artık.
Hasta oluyorsunuz, bir virüsle sizi adlandırıyorlar yani. Şu anda kendimi şey gibi, böyle bir şey gibi hissediyorum.
Kimler? Vebalı gibi mi?
Vebalı gibi hissediyorum ya.
<laughs> Ya saçmalama, Allah'ını seversen ömüşkom ya. Ben önlemimizi alalım diye gittim hastaneye.
Gel gel gel.
Gerçi çok kişi vardı, durmadık. Doktora kontrole giremedik.
Tamam babacığım gel.
Aşırı kalabalıktı.
Yarın sabah gireceğiz. Arkadaşlar şimdi yani bu da bir şey yani bu aylarda hasta olunabiliyor. Ama şimdi normal tabii. Karıcımın da böyle de davranmaları. Aferin benim oğlum. Girdik, 20 tane hasta olan var. Burnu akan var, şey yapan var. Elim nasıldı?
<laughs>
Hayır kucak yok, gel. Eve geldik. Gel babuşkom. Geldik oğlum, şurası ev, gel. Yani arkadaşlar bu şekilde bugünümüzü ne yapıyorsun lan? Geçirdik. Sabahleyin erkenden geleceğiz. Sabah erken de boş olabilir. Daha güzel olur yani. Şimdi zaten ev hemen hastanenin yanında olduğu için arkadaşlar öyle bir avantajımız var yani. Şimdi evi de göstereceğim size. Ya evin bahçesi nereye kadar uzanıyor size onu göstereceğim şimdi.
Dondurma vereceğim çünkü sana evde.
Of ya, böyle havada da güzel oluyor ama burnu.
Dondurma.
Yani akmıyor Allah aşkına. Arkadaşlar bakın şu duvara kadar.
Dondurma vereceğim sana.
Şu duvara kadar arkadaşlar.
Tamam.
Gördüğünüz duvardan ta ön tarafa kadar bizim. Yani bakın burası bizim evimiz ve bahçemiz. Burası da bizim hastanemiz arkadaşlar. Yani hastanenin hemen dibindeyiz.
Dibindeyiz.
Aynen yani şu duvar bizim. Hastanenin bizim.
Gitmemek hata olurdu yani.
Ha?
Gitmemek hata olurdu hastane.
Orası falan. Arslan gel. Etrafı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi malikanemiz. Bazen geceleri şey oluyor. Soğuk oluyor.
Anneciğim gel.
Soğuk diyorum ya.
Baba dedi.
Gel.
Baba.
Orası oğlum, oraya basılmaz. Bizi var ya mahvederler. Gel.
Gel anneciğim.
Hastanenin orası. Bu binaya ait. Orası bizim değil.
Nereye basılıyor mu?
Ha?
Hiçbir yere basılmıyormuş, gel.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bahçemiz burada. Burası bakın şu duvar. Şu duvar bile bize ait. Ama şundan sonrası, şu duvardan dibinden sonrası devlete ait. Anladınız mı arkadaşlar? Bakın şu duvar, bu sıva, her şey bu tarafa ait. Bu, şu ağaç bile devlete ait. Bu ağaçtan biz sorumlu değiliz yani.
Gel anneciğim.
Gel babacığım eve.
Araba geliyor bak. Hadi gel.
Gel.
Sen ne dedin?
Ama dondurma vereceğim diyorum sana.
Ama olmaz.
Olur gel, araba geliyor. Evet. Sonra böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar evimize giriyoruz.
Koş, babayı takip et.
Burada. Gel babacığım.
Sen
Şimdi bazılarınız sorabilir, bu otoparkı niye abi kullanmıyorsun? Çünkü bu otopark arkadaşlar aylık kiraya veriyoruz. Başka birisi geliyor, yani bu komşulardan bir tanesi geliyor, arabasını bırakıyor. Böyle gidiyoruz.
Ben onu bedenden tutmam.
Şimdi kış geldiği zaman arkadaşlar buraları falan da temizlemeniz gerekiyor.
Baba elimi sürdü.
Üşümedi gel babacığım. Üşümedi gel.
Baba kucak oluyor.
Hayır ya. Geldim kapıdayız oğlum, ne kucağı? Arkadaşlar bu yerleri falan bile temizlemeniz gerekiyor. Anladınız mı? Buraları bakın, her yerde kar var. Buraları temizlemişim yani. Neden? Çünkü buralar sizden mesulsünüz. Kapınızı da temizlemeniz gerekiyor. Çöpe attın mı sen kapıdaki?
Hayır.
Almadın mı? Boş indin yani aşağı. Ben bir daha giderken gideyim onu indireyim. Burası, buradaki şeyler.
Aklıma gelmedi.
Bakın şu tarafa kadar da off bölümü. Arkadaşlar şimdi burası da şuraya kadar, bakın. Şuraya kadar şu binanın şeyi, bu onun çünkü kelasının, bu binanın kelasının şeyi. Şu binadan sonrası, yani şu taşlardan, mermerden sonrası oraya ait. İşte orayı çimlerini biçiyorsun. Ön tarafın çimlerini biçiyorsun. Bir de buranın çimlerini biçiyorsun. Yani benim halimi düşünün arkadaşlar. Şimdi biz eve çıkacağız. Sabahleyin kaç gibi geliriz? Namazı kılıp gidelim.
<laughs> Evet.
Tamam, namazı kılıp gideceğiz arkadaşlar. Bu videoda böyle ufaktan olsun hastaneden evimize geliş sürecimiz ve yaşadığımız evi dış tarafını size.
Ne?
Bu çiçekleri falan hep açıyor. Güzel oluyor yani. Şimdi eve çıkıyoruz.
Papa Joe.
Yarına kadar abi bir şey demem, öyle kötü bir şey bakmazsın bana herhalde.
Papa.
<laughs>
<laughs> Daha tedavi olmadın diye.
Allah'ım yarabbim.
Ölmüşküm saçmalama ya. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun.
Babacım ama bak ona. Seviyorsun ama koronalı diyorsun bana ya.
<laughs> Koronalı demiyorum. Seni sevdiğimden korumaya çalışıyorum seni.
<laughs> Koronalı Berkay.
Tövbe tövbe.
Bugün maç yayınlanacak mı acaba?
Ne bileyim.
Arkadaşlar birazdan maç var.
<laughs>
Beşiktaş Alanyaspor maçı. Kendinize çok iyi bakın.
Ben bu
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
abone unutma.
Kardeşiniz Berkay'ı seviyorsunuz like atın. Sevmiyorsunuz dislike atın. Yorum yazın. Bir şeyler yazın yani. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Gidim. Gidim. Almış.
Oğlum atma ya.